Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Yine kutu açılımı yapıyoruz. Bugün mega açacağız arkadaşlar. Ben yeni hesap açtım gördüğünüz gibi. 15'ten 20'ye kadar arkadaşlar. Arkadaşlar ilk kutumuz bu arada hesap bayağı iyi gidiyor derken ilk karakterimiz Jack. Arkadaşlar Jack için like atmayı unutmayın. Ama Jack'i nasıl çıktı? Daha enderler tam değiller. İlk kutumuz arkadaşlar. Şimdi ikinci kutuyu açalım. Boş çıktı arkadaşlar. Şimdi daha yeni Jack'i çıktı. Şimdi bunun büyük kutumuzu açalım. Arkadaşlar 77 altında bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi bir tane daha büyük kutumuzu açalım. Bundan da 49 altında yine bir şey çıkmadı arkadaşlar. Mega kutumuzu açıyoruz. Yazdı arkadaşlar. Ve bir şey çıkmadı. Bu video burada biteceğini sanmayın. Düşük hesap kasıyoruz. Videosu da sayılır bu aslında. Şimdi buradan savaş kutusu falan da açacağız görevler yapıp arkadaşlar. Ama çıkartmıştık arkadaşlar. Daha 44 karakterimiz oldu arkadaşlar. Ama arkadaşlar büyük hesabıma da ben dün Nani çıkarttım. Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Arkadaşlar videoyu bitirsin. Nani'yi biraz kasalım arkadaşlar. Nani'yi biraz kasalım arkadaşlar. Ondan sonra da videoyu bitireceğiz. Nani çıktı. Onun da videosunu çekmek isterdim ama karakter çıkacağını bilmediğimiz için. Bağlan bakalım sanacağım. Hadi. Hadi. Hadi ama. Arkadaşlar tablet biraz eski oldu. Heh. Karbonda da bir kutu açacağız arkadaşlar. Söyleyeyim. Diamond İsmail oyunda arkadaşlar. Kulüpten bir şey. İsmail de benim eski arkadaşım. Şu anda. İsmet bir sakin ol. Şunu tek yapalım, tamam. Bir dur lan. Allah'ım. Yüz oğlum. Yet. Efendim. Ha, yürü git. Rahatsız etme, al şunu. 8975 olmuş bu da. Üf, 8900, 9000 kupa oldu. Herhalde 25 kupa kalmış.
Nani'yi kasmayacağız arkadaşlar. Şöyle. Ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar? Büyük kutu açacağız. Kendi ana hesabıma ondan sonra. Arkadaşlar bu video 10 dakika olabilir, olmayabilir. Şu büyük kutuyu açana kadar da videoyu bitirmeyeceğim arkadaşlar. Tabletin şarjı yüksek. En son 60'larda bir şeydi. Şu an 50'ye düşmüş. Ama Wi-Fi sıkıntısı hiç sorun değil arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar benim nanem var kupa kasmak için arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar biz biraz pussak mı? Orada Piper var. Orada kuru. Arkadaşlar niye böyle oldu ya? Sıkıntıymış. Şu Rosa'yı biraz ateşleyelim. Arkadaşlar şu Rosa'yı kıstıralım. Lan şu Rosa'ya gitsene. Onun canı çok az kalmıştı. Şu Rosa ölsün. Rosa, Rosa. Evet arkadaşlar, JK için bir like'ınızı alırım artık. Nani anon. Of! El Primo'ya bak sen. Buraya gelirse zaten bitti. Ama gelmesin. Hayır, bir kişi ölsün Allah için. Allah için bir kişi ölsün. Bak karlar çok güzel gitti, yemin ederim. Ah. Crow öldürdü. Şu El Primo'yu bir sıkıştıracağım. Gıcık bir ölmedi ya. Ha şuna git şuna. Sen niye bana geliyorsun? Öldüm. Şşt. Lan az daha öldürüyordum. Hey 180. Evet arkadaşlar, güzellikle devam ediyoruz Karla. Tahmin ettiğim kişi yazmaz. Oh. Aa, Halil. Oğlum ben onunla da küsüm. Onun kuzeniyle. Hani oğlum kulübe ne yazıyorsunuz? Ya hileci 777 niye gitti? Bakayım 2000 kupa ne var? Kaç kupa lan bu? 3000 kupa Frank Piper Jin. Bence güzel hesap. 20 karakter 3000 kupa.
Evet arkadaşlar, ben videodayım biliyorum ama bu video biraz kısa oldu. Arkadaşlar yarın bir video geliyor. Arkadaşlar uzun video atmıyorum çünkü neden? Like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz, hiçbir şey yapmıyorsunuz. Videolar izlenmiyor, unutulduk arkadaşlar ya. Dün video attım, 3 görüntülenme. Bu videoyu izleyin arkadaşlar. Şimdi atıyorum. Şimdi atıyorum. Biraz sinirlendim arkadaşlar çünkü like atıp ve abone olmanız lazım. Yoksa daha büyük yoruma yazın ne isterseniz. Ama güzel. Arkadaşlar bak, daha büyük şeyler gelebilir. Hayır, PUBG Mobile Lite çekebilirim. Daha çok az şey çekelim. Arkadaşlar bak. Lütfen abone olup like atın. Lütfen. Abone olup like atarsanız güzel olur. Abone olup like atın. Abone ol, like at. Abone ol, like. Abone like. Abone like. Yoksa video gelmez, video gelmez. Benim takipçilerim bak, 7 abonemiz var şu an, 7. Bak 7 abone. Ama 34 görüntülenme. Bak o videoyu izleyenler lütfen abone olabilir mi? Bak lütfen. Lütfen. Arkadaşlar sizi seviyorum. Lütfen abone olup like atın. Bay bay. Videoyu da